Şimdi sizlere kısaca kararımızın özetini aktaracağım. yedi Haziran iki bin on beş Pazar günü yapılan yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimi ile ilgili olarak yurt içi seçim çevrelerinden gelen il birleştirme tutanaklarına ve Ankara İl Seçim Kurulu'ndan gelen yurt dışı sandık sonuçları ile gümrük kapılarından gelen sandık sonuçları uyarınca düzenlenen birleştirme tutanaklarına göre yurt içi, yurt dışı ve gümrük sandıkları dahil milletvekili seçimi genel sonucu. Kayıtlı seçmen sayısı elli altı milyon altı yüz sekiz bin sekiz yüz on yedi. Oy kullanan seçmen sayısı kırk yedi milyon beş yüz yedi bin dört yüz altmış yedi. Geçerli oy sayısı kırk altı milyon yüz altmış üç bin iki yüz kırk üç. Geçersiz oy sayısı bir milyon üç yüz kırk dört bin iki yüz yirmi dört. Seçime katılma oranı yüzde seksen üç nokta doksan iki olarak gerçekleşmiştir. yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimi sonucu siyasi partilerin çıkardıkları milletvekili sayısı: Milliyetçi Hareket Partisi seksen, Halkların Demokratik Partisi seksen, Cumhuriyet Halk Partisi yüz otuz iki, Adalet ve Kalkınma Partisi iki yüz elli sekiz olarak tespit edilmiştir. Seçimin tekrar ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Başka bir soru?
Soruyorum.